Merhabalar sevgili çocuklar. Beşinci harfimiz İ harfindeyiz. İ harfi yazımı en kolay olan harflerden birisi. O zaman başlayalım. Önce büyük İ nasıl yazılır ona bakalım. Yine evin çatısından, yani buradan başlıyoruz. Yukarıdan aşağı, buraya sakın inmiyoruz. Ve bir nokta. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi ve bir nokta. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi ve bir nokta. Yukarıdan aşağı ve bir nokta. Yukarıdan aşağı ve bir nokta. Bakın büyük i'mizde bu iki aralığı kullandık. Asla bu o en alta inmiyoruz. Küçük i'mizde de yine küçük e'yi, küçük a'yı e, yaptığımız şu orta aralığa yapıyoruz. Yine yukarıdan aşağı düz bir çizgi, üzerine bir tane nokta. Yukarıdan aşağı düz bir çizgi, üzerine bir nokta. İ, küçük i yapıyoruz çocuklar. Küçük i'yi nasıl yapıyormuşuz? Yukarıdan aşağı düz bir çizgi ve nokta. Çocuklar, öğrendiğimiz E, L, A, K ve İ harfleriyle hece, kelime ve cümleler oluşturacağız. Burada belli başlı oluşturulan hece ve kelimeler var. Hadi hep birlikte birleştirelim. İ, L, İl, İl, İl. Ne oldu çocuklar? İl, İl. Mesela İstanbul bir il. Ankara bir il. İl. Şimdi buraya bakalım. İk, ik, ik. Ne oldu çocuklar? İk. İk. Hem söyleyelim hem yazalım. İk. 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 Evet, şimdi L başta. Li, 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 li. Hani limon derken li diyoruz ya, işte o li. Li. Evet, hem söyleyip hem yazıyoruz. Li. Li. Bakalım burada ne varmış? K, I, ki, ki, ki. Hani kitaplarımızdaki ki var ya, kitap derken ki ki, ki.
Ki. Evet çocuklar. Burada ipucundan da tahmin edebilirsiniz bu kelimemizi. Ne olabilir? Evet, tahmin ettiniz bence. İ, biraz önce öğrendiğimiz hece ki hecesi. Hadi birleştirerek okuyalım. İki, iki, iki. Aa, ikiyi de öğrendik. Hadi bakalım. İki, iki. Evet çocuklar. Şimdi buraya bakalım. Burada da iki tane hece var. İ, L. L'yi biliyoruz değil mi? Çok iyi bildiğimiz bir hece. İ, L, İ, L, ile, ile. Bundan sonra cümlelerimizde Lale ile Ela'yı kullanabiliriz. İle, ile. Merhabalar. Bakın çocuklar, Ela ve Lale'den sonra üçüncü arkadaşımız geldi. Bakalım bu arkadaşımızın ismi neymiş? Evet. A. Ne bu? Neydi bu hece? Li hecesi. Ali. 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 Aa, arkadaşımızın ismi neymiş? Yaşasın, ismimi öğrendiniz. Neymiş arkadaşımızın ismi? Ali. Hadi Ali'yi yazalım. A, bakın A büyük. Niye olduğunu biliyorsunuz. Li. Ali. Niye büyüktü A'mız? İnsan isimleri özel isimdi. Özel isimler büyük harfle başlardı. Evet, gelelim bu kelimemize. Bakın burada bir ipucu var bize. Ve burada üç hece var. Hadi okuyalım. A, I, L. A ile. Aile. Neymiş çocuklar? Aile. Bakın burada da bir aile var. Hadi yazalım. A, I, L. Aile. Evet. Şimdi buna bakalım. İl hecemiz. İlin yanına k geldi. Ne oldu? İlk. İlk. Ne oldu çocuklar? İlk. Sizler ilk okula gidiyorsunuz değil mi? İlk. Evet. Burada da bir sayı var çocuklar. Hadi tahmin edin bu sayının kaç olduğunu. Evet. elli. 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 Sayımız elli.
Elli çocuklar. Evet, burada da bir toprak var. Bu toprak çeşidinin ismini öğrenelim bakalım. Hangi toprak çeşidiymiş? Kil, kil, kil. Neymiş bu toprak çeşidinin adı? Kil. Bakın yeni bir e, kelime öğrendiniz. Kil. Şimdi buraya bakalım. Burada da bir hece var. Li. Yanına ne geldi? K. Lik. Lik. Bu hecemiz lik hecesi. Evet çocuklar. Şimdi bakın burada düğmenin içinden geçen, geçtiği şey ne bu? İlik. İlik. Neymiş çocuklar? İlik. Evet, i sesiyle hece ve kelimeler oluşturduktan sonra şimdi de cümleler oluşturalım. Haydi hep beraber okuyalım. E, la, i, le, la, le, a, i, le. Ela ile, lale, aile. Evet. La, le, i, ki, K, L, El, L, Lale, iki, kale, elle. A, Li, El, Li, La, Le, Ek. Ali, elli, lale, ek. İl, ke, ke, kik, e, le. İlke, kekik, ele. İl, ke, e, lek, i, le, e, le. İlke, elek, ile, ele. E, la, li, la, la, le, al. Ela, lila, lale, al. A, li, i, lik, le. Ali, ilikle. Evet sevgili çocuklar, İ harfimiz de bu şekilde. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.